E ne diyorduk ya? Instagram kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Instagram'ın kapatılması hakkındaki yorumlar ne arkadaşlar? Kaç gün oldu? Böyle olur mu ya? Ne yapacağız oğlum?
Fuck.
Nasıl bir iş abi bu?
Evet.
Ben giremeyenler için açayım biraz.
Bu ürünümüz kime?
<laughs> ben,
Sevim Hanım'a. Sevim Hanım beni
ben giremeyenler için biraz açayım bari. Kotanızı doldurun. Siz pis reels bağımlıları.
Tekrar merhaba genç.
Dur buna bakacağız. Bu ciddi bir konu.
dün aradı.
Ciddi bir konu yani bu.
Dedi ki Gülperi Hanım
Pek bir şey demedim. Bu ne abi? Gülperi Hanım'a duvardan duvara vurduracak ürün.
kendime yakışıklı güzel böyle bir sevgili yaptım.
Teröristlerin amina koyayım, sırf onların yüzünden zarar ediyoruz amik.
Aa öyle deme. Şimdi şimdi bu ki burası da kapanır, öyle deme.
Real eyes, real eyes, real eyes.
Öyle deme sakın ha. Şimdi burada kapanır.
Ama dedi adam dokunur dokunmaz pıt gidiyor. Ben istiyorum dedi duvardan duvara vursun beni. Ay nasıl hoşuma gitti dedim kız. Tamam sana nasıl bir ürün
YouTube tayfa size de özel, böyle çaktırmayın. Ben Belçika'da yaşadığımdan dolayı burada giriliyor.
hazırlayacağım bir gör.
Ben Belçika'da yaşıyorum.
Vurduracağım seni duvardan <laughs> duvara. Ay Sevim Hanımcığım çok güldüm.
Bu ne oğlum? Bu ne izledik ya? Sayın site sakinleri, B dört blok gider temizliği yapılmıştır. Eyvallah.
Düşünsene bir ülkenin cumhurbaşkanısın Instagram kapatıyorsun, sonra hayırlı cumalar story atıyorsun vacacavcaj.
İnanılmaz bir flex değil mi bu arada? Neyse. Unhealthy relationships. Let's forget about it. I love you. I love you too. Healthy relationships. Deadline boundaries. <laughs> İki sene önceden gelen WhatsApp mesajı açıklaması. Abi Müslümansan cime gitme. Üç sebebi varmış. Çok fitne var. Ya siktir. Oğlum ikiz ikiz bulmuş. Yemin ederim Photoshop sandım amına koyayım.
Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir Havan var. Seni
Amına kodumun mouse'unu yiyeceğim artık. Bittim ha. Zaten kapalı işte. Zaten kapalı.
Instagram kapanınca Reels'lar boka donmuş abi.
Paylaşılan bu videoda iki güzel kardeşi görüyoruz. Çocuklardan biri Down sendromlu ancak iki çocuğun da kulaklarını incelemenizi istiyorum. Sağlıklı olan çocuğumuzun kulaklarındaki asimetriden ve yine küçük çocuğun kulağındaki ayrıntılardan maalesef annenin ve babanın ileride ayrılacaklarını, anneden veya babadan ayrı yaşamak zorunda kalacaklarını tespit edebiliyoruz.
Bak. Size şimdi bir şey soracağım. Kesinlikle şeyden değil yani, böyle küçümsemek, etmek vesaire falan filan için söylemiyorum bu arada bunu. Bazı insanlar, bakın bazı insanlar Down sendromlu olmayan insanlarda çok Down sendromlu tipi yok mu? Bunu bir tek ben düşünüyor olamam. Kesinlikle şeyden dolayı demiyorum bu arada, hani insanları küçümsemek için. Ama benz, bazıları o değil mi? Bir düşünüyor nasıl ya oluyorsun böyle? Hani tesadüf mü? Örnek Ice Spice mı? Evet. Ice Spice doğru.
Bazı insanlar yavaş canim.
Bazı insanlar galiba yavaş ya gerçekten. Abi Selda Bağcan'la Ice <laughs> tip olarak benzemiyorlar. Saç olarak benziyorlar. Selda Bağcan şeye benziyor. Kimdi abi, adamı unuttum ya. Wilson! Castaway. Selda Bağcan ma... Hayır abi dur yavaş yavaş. Tom Hanks değil amına koyayım. Bir dakika dur. Tom Hanks değil, Tom Hanks değil. Mesut Can Tomay da değil ya. Abi. Robin Williams mıydı? Heh? Oh be. Tamam. Alakası yok ya. Ya bir sus ya. Neyse devam ediyoruz. Real zamanı.
I'm tired, boss.
İtalya'dan selamlar.
Bunun adı Tetris efekt biliyor musunuz? Çok Tetris oynarsanız gözünüz kafanızda Tetris görüyorsunuz. Harbi olan bir şey yani. Mesela şu gibi. Bak arkadaşım. <laughs> Bana rastgele insanlara bak Down sendromluya benziyor diye atma, çok ayıp. Bu da benziyor abi.
üç boyutlu video izleyebiliyor muyuz artık? Videolar üçte ne? Yalan dolan. Sonuna kadar izlediğiniz bok olmayacak değil mi?
Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha
Doğru söze neden?
Go on, son. Have a bump.
Saypo sen nasıl Instagram linki atıyorsun sen?
I I.
Böyle açılırsa belli kişilere açılabilir mi sadece? Onu ayarlayabiliyor muyuz? Ha, Zaypo doğru dört aydır Irak'ta. <laughs> Tasarımcı olmanın avantajları. Of!
Kapınızın önünde bir
Abi iyi ki bir kere yakışıyoruz gerçekten ya. Ben bir daha ben de çekemem yani.
bebek görürseniz sakın kapıyı açmayın. Bu bir tuzak olabilir. Hayatını kurtaracak bilgiler. Sonuncuyu duymak isteyeceksin. Hazırsan başlıyorum. Eğer bir kasırgaya baktığında hareketsiz görünüyorsa sana doğru geliyor demektir. Hemen kaçmalısın. Evden her çıktığında bir kağıt koparıp masana bırak.
Nasıl kaçayım?
Eve döndüğünde kağıdın yeri farklıysa hemen evden çık ve polisi ara. Her on insandan dördü aynı soyadı taşıyor.
Ama ne? Soyadla ne alakalı oğlum?
Soyadını yoruma yaz ve seninle aynı olanlarla tanış. Telefonun dinleniyor olabilir. Paylaş butonuna tıkla ve sonuna kadar kaydır. Daha fazlaya bastığında bilmediğin bir uygulama görüyorsan onu hemen silmelisin. Kusma hissi geliyorsa şarkı söyle. Şarkı söylerken
Sizden birisi kalana kadar rush kurtaramaz sizi illegal kontak. Hiç fark etmez. Size dönse de devran. Allah Allah. Yansa
Oğlum bu çocuğun ihtiyacı olan tek şey sakal tıraşı ve saç tıraşıymış.
dünya düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme ya Rab, hiç fark etmez.
Aynı biz.
Ne, kimsin sen?
Hocam yarışmaya gelmiştim.
Sen yarışmaya mı geldin ya?
Evet.
Bu kıyafetle mi geldin?
Evet.
Kalk dışarı, çık üstünü başını değiştir öyle gel.
Abi siz de evlenince çekeceksiniz mi o videodan?
Hmm.
Aşık olamam bir daha mı hayal kuramam bir daha mı tövbe aşık olamam bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Mama Village.
Hanginiz lan bu?
And I rise up, I
Lan senin kesbet neden bile ulan lan yeter.
Ya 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 yayla çorbası sı sı. Ye ye yedinci ayıyla. Yeni gelmedi, geri geldi. Aramıza katıldı. Kalp atmayanın kalbini kurutmak için and içti. Gitti. Yayla çorbası teşekkür ederim yedi ay için. Ya. Oğlum alternatif evrende Barış Bura bu adama benziyor.
Yarısını öyle de yardımsever varsa ya, yani bir ekmek varsa yarısını verirler. Öyle de yardımseverdir. Bak mesela burada bir tane ekmeği var. Kim istiyorsa gelsin yesin arkadaşlar. Ha burada. Bunlar paylaşımcı insanlar. Bunlar kızmaz. Yemez, yemezse de sıkıntı yaratır. Bir, bir tane misafir gelecek ona vereceğim. Ha. Yani bir, bir ekmek
Amına koyayım ya. Blanka gibi bağırdı.
varsa da sıkıntı yaratır. Bir, bir tane misafir gelecek ona vereceğim. Ha.
<laughs> Elektrik çıktı yemin ederim.
Abi doğum günün kutlu olsun.
Tamam ver dayı.
Ulan keşke bu adam olsun.
What's your name? Where you from?
Bu ne oğlum? Silikon mu çekiyorlar amına koyayım? Amerika'da ne oluyor ya?
I'm from the, I'm from the you know, down the street, man. Come on, man. Let me see
Galaxy gaz ne ya?
what food talking about, man. We ain't got time to be playing with nobody. We ain't got time to be playing. I'm fucking with it, but I ain't fucking with it. But I'm fucking with it though.
You gonna try a wing?
Onun çektiği yemek çok iyiydi. Abi gene şey uyuşturucu bağımlıları Instagram'ına mı kaydık şu an?
Bro mikrofonu pass bir de ses ver. Aksın sokaklara Mercedes Benz'ler. Düşmesin karambolde access.
Bu komikmiş.
Abi bu nasıl keşfet?
Abi
Abi kakaolu silikon yanına az bir seytiner biraz da tiner. Oh.
Beton beton yaptım. Brick by brick. Bu keşfeti kurdum ben. Birazdan kartel reallerini geçtiğimiz zaman ama büyük pişmanlık duyabiliriz. <laughs> Haberiniz olsun.
Tek kişi, bas damarına görünecek dişi.
üç yüz altmış like'ı var. <laughs> üç yüz altmış like'ı var bunun. üç yüz altmış like olan post. Ya bunlar çok kötü ya. A D H D miydi?
Kapınızın önünde bir bebek görürseniz sakın kapıyı açmayın. Bu bir
Bu nasıl baş parmağı ya?
Hospital for sale Noida two thirty six bed. Hospital for sale Noida.
Kadın hastane satıyor. İnanılmaz. Gene ikizler geldi.
Magnum.
Be extremely white or be extremely black. Always tell the truth or always lie.
Hep gerçeği söyleyeyim.
Be stranded on a boat at sea by yourself or have a baby with the first person that pops up when you click share and then more.
İlki. Nasıl sıfır?
Comment your battery percentage, please.
Sir, because your heart rate is so high, we have to give you something called adenosine. Okay. Wait, wait, is that gonna stop his heart? No. Actually, yes, but not forever. What do you mean not?
Oğlum bu adam gerçek yaşadığı şeyleri böyle R P yapıyor. Bir kere daha çıkmış önüme.
Well, because his heart rate is so high, we have to chemically restart it so it'll start working normally.
Kalbini adamın durduracaklarmış ne?
But everything's gonna be okay. Okay. All right, sir. The adenosine's on board. Oh, I feel... Oh my God, is he weird?
Abi Yanitini seç diye bir hesap var,
Ne?
That's better.
çok güzel yapıyor videoları.
Geldi ölü gelin looking ass. Hem çalıştıyor seni hem çakıyor sana. Ayda kazandım brüt bin yüz sıfır dört avro. Bunun net dokuz yüz elli beş avro. Burada böyle euroyu böyle yazıp sonra burada niye elle yazmış? Guenzemala. Ne? Ne?
Abi sosyal mühendis yeni content yapmış.
Yok yok. Tamam.
Bless you.
Deminkinin loru mu var? Hiçbir şey anlamadım.
I know you heard the rumors. You must get over to it right
Ne yapmış oğlum? Devletler bu adamı istemiyor.
Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of
Dur bir dakika. Avro adamın loru mu var?
Ne bu
Ya böyle babaanne zoom'unda niye kullanıyor telefonu ya? <clears throat>
Yazı boyutu büyük. Senin konuşacağın Türkçeyi sikim abi.
Oğlum Almancı bunlar herhalde ya. Ne oluyor amına koyayım ya? Özet yok. Özet yok mu oğlum? Abi ne ya bu? David altmış bin euro tutarındaki kredinin borçlarını paylaştı. Arg mı abi bu?
olay bilenler.
Hiç kimse bilmiyor bence. Kaç bin euro nigar delisine ne?
Ne para, nasıl para birimi abi bu? Euro nigar. <laughs> Ne? Haftaya Amıç Hastanesi var sen ne? Niye hesabı çıktı?
Languages of Gods.
Feramuz çözüyor. Hiç yorum yok lan. Yaz gülleri. Aa.
Ölürsem vatanımdaydım. Bak halıma bak.
Ben çok haklı buldum abi, doğru söylüyor.
Banyo bile edemiyorum. Bana bak.
Dostluk Çukura.
Kolum bile tutuştu. Bu anda yani Türkiye'ye neden gideceğim? Salı günü burada doktorlardan ameliyat alamasam, güvence alamasam Türkiye'ye gitsem. Şimdi neden ölürsem kendi vatanım derim. Şimdi burada konsolosluğa gittim. Beni dilenci gördüler. Ben dedim ki geç kaldım. Ben adam dedi ki bir bilet param yok diye uçağa Türkiye'ye gitmeye. Ya diyorum ben uçağla değil. Ben normal uçamam dedim. Ben şuradan şeye gidemem. Ben normal uçakta yolculuk yapamam dedim. Bu yani niye bu kadar bekledin diye. Ben dedim oyaladılar dedim. İki sene sekiz ay oyaladılar.
Bu işçiler, bu doktorlar, siz beni bundan eline atma.
Abi bence kanala content yap bunu. Bir de doğum günün kutlu olsun abi.
Gene inanmadılar. Çünkü ben onlar bir buçuk ay aradım, hiç kaleye almadılar. Sağlık Bakanlığı'nı aradım. Niye dedim bunlar bana bir şey yapmıyorlar. Bana dedi sana güvenmiyorlar dedi. Sen oraya git dedi, ona dilekçe nasıl aldılar dedi. Hemen dilekçeyi aldılar.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bir açıklamayı deneyecektim. Hiçbir şey anlamadım.